Benim çok önemsediğim bir konu, duygularını aktarmasına izin verin. Korkabilir, kızabilir. Sizin için çok anlamsız gelen bir yerde mesela korkmuş olabilir. Çok anlamsız gelen bir yerde sizin için heyecanlanmış olabilir. Lütfen sizin gibi hissetmesini beklemeyin çocuğunuzdan. dört yaşındaki bir çocuk ayrı bir bireydir. Bu diğer yaş çocuklar için de geçerli. Sizin duygularınızın aynılarını hissetmesini beklemeyin. Hele bir de sizinle duygusunu paylaşıyorsa lütfen mesela okulda arkadaşıyla kavga etmiş olabilir. Gelip anlatabilir. Arda geldi bana vurdu ya anne, böyle yaptı falan diye mesela. Çok sinirlendim. Niye sinirlendin oğlum? İşte ben oyuncağımla oynuyordum. Geldi oyuncağı elimden aldı. Ben de ona yapmasana dedim. O da bana vurdu. Çok kızdım. Ama oğlum bunda kızacak ne var? Hemen çocuğu reddettiniz duygusunu. Sen kızamazsın yani, saçmalama, orada kızacak bir şey mi var? Ben otorite olarak oradaki duyguyu sana hemen söylerim. Orada kızılmaz. Sakin olup Arda'ya al Arda'cığım oyuncak senin olsun denilir. Tabii ki böyle şeyleri önermiyoruz. Lütfen böyle yapmayın. Onun yerine çocuğunuzun duygusunu ilk önce bir alın, size ifade etmesine yardımcı olun. Anlıyorum kızdığını. İnsan bir şeyle oynarken elinden alınması çok hoşuna gitmez gibi. Önce bir onu anladığınızı, onun duygusunu aktarmasından dolayı memnun olduğunuzu lütfen ona söyleyin. Biz anne babalar genellikle çocuklarımıza doğruyu gösterme kaygısıyla onların duygu ve düşüncelerini paylaşmalarını engelliyoruz. Hemen onlara doğruyu anlatalım istiyoruz. Paylaşmak güzeldir yavrucuğum. O yüzden Arda'ya kızma. Veyahut da arkadaşına sakın vurma. Veyahut da ne var şimdi burada ağlayacak yavrum falan gibi. Hep böyle onlara doğruyu gösterme çabası içerisinde duygularını göz ardı ediyoruz. Lütfen önce duygularıyla ilgilenin, sonra doğruları yanlışları öğretirsiniz. Önce duygularıyla ilgilenin ve siz de onun duygularıyla ilgilenirken kendi duygularınızı dile getirmekten kaçınmayın. Onun çok kızgın gördüğünüzde mesela panikleyebilirsiniz. Seni böyle kızgın bağırırken gördüğümde ben de çok endişeleniyorum, ben de korkuyorum diyebilirsiniz. Bunda hiçbir sakınca yok. Evet. Model olun. Az önce söylediğim şeyin aslında bir diğer kısmı. Ee, çocuklarınıza öğretmek yerine model olmanızı tavsiye ediyorum. Ee, oğlunuza ya da kızınıza bağırmadan konuş yavrum şeklinde bağırmadan konuşmayı öğretemezsiniz mesela. Ee, ona bağırmadan konuşmayı siz de bağırmayarak öğretebilirsiniz ancak. Ee, buna benzer hiç farkında olmadığınız birçok şey yapıyor olabilirsiniz. Yapma dediğiniz şeyi kendiniz yapıyor olabilirsiniz. Söylediğiniz şeyin hiçbir anlamı yok, inanın bana. Anlattıklarınızın ancak yüzde beşini falan alıyordur. Ama yaptıklarınızın yüzde doksan beşini alıyordur. O yüzden model olmaya özen gösterin. Ve yine benim çok önemsediğim başka bir şey, bütün anne babalara söylüyorum. Çocuk olduğunu unutmayın. Ee, şimdi son dönem çocukları inanılmaz akıllılar. Çok başarılı oluyorlar her şeyde. Her konuda bir fikirleri oluyor. Böyle sanki büyümüş de küçülmüş gibi karşılarım, karşımıza duruyorlar ya ve biz onların bu hallerinden dolayı çocuk olduklarını unutuyoruz çoğu zaman. Ama bunu unutmayın. Yani onlar çocuk.
Saçmalama hakkına sahipler. Sıkılma hakkına sahipler. Bir anda her şeyden bıkma, boş boş oyun oynama hakkına sahipler. Biz onların hayatlarını güzelleştirmek için sürekli programlar yapıyoruz. Sabahtan şu saate kadar okula gidiyorsun. Okuldan çıkınca bilmem ne kursuna gidiyorsun. Oradan gidince haydi tiyatroya gidelim, psikolog iyi gidin demişti. Haydi oradan çıktık şimdi hep birlikte sosyal aktivite yapalım falan derken çocuğunuzun bunalabileceğini unutmayın. Böyle ben çocukluğumu düşündüğüm zaman mesela boş boş otururdum abimle yani. O kadar çok saatimiz olurdu ki boş boş oturacak mesela. Şu anda çocukların birçoğunun böyle zamanları yok. Hiçbir şey olmazsa haydi haydi koş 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 İstinye Park'a. Şimdi boş vaktimiz var falan gibi böyle bir koşturma içerisindeyiz hepimiz. Ee, ama onlar çocuk, bunu unutmamamız gerekiyor. Saçmalama hakkına sahipler. Bunu size sıklıkla hatırlatmaya çalışıyorum.
Az zamanımız var.
Gelelim beş yaşa. Çoğu anne baba da çalışıyor zaten. Haldır haldır bir şeyler yetiştirmeye çalışıyoruz. Tamam tamam dur sen şimdi uğraşma, ben hemen şunu yapayım şuraya koyayım. Hadi bakalım hazır, gel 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 ayakkabını giyelim, montunu giyelim, hemen çıkıyoruz yavrum. Evet, az zamanımız var ama çocuğumuza kötülük yapıyoruz. Bekleyin ama lütfen onun yapmasını sağlayın. Çünkü çocuklar hepsi bizim yavrularımız ama o kadar suistimal etmeye açıklar ki siz bir defa giydirirsiniz. Anne çok yorgunum şimdi giyemeyeceğim deyiverir ikinci defada. Üçüncü defada anne ayakkabılarımı çıkarsan diye ayağını, ayağını size uzatır. Bu da onun ileride sorumluluğunu almayan bir yetişkin olmasına sebep olur. Birçoğumuz hayatımızda olan sorumluluk almayan yetişkinlerden şikayetçiyiz. Eşlerimiz, arkadaşlarımız, ailemiz değil mi? Birileri de ondan çok şikayetçi olmasını istiyorsanız eğer, lütfen ona şimdiden sorumluluğun ne olduğunu her yaş grubunda olduğu gibi lütfen duygularını aktarmasına izin verin.
Ne? Öğretin.
Siz de duygularınızı aktarın. Üzüldüğünüzde, ağladığınızda, korktuğunuzda, sinirlendiğinizde çocuklarınızdan gizlemeyin. Çocuklarınıza paylaşın. Bizler Türk anneleri hemen gözümüzü sileriz mesela ağladığımızda, görmesin isteriz, panikleriz. Ee, aman şimdi görmesin, üzüldüğümü, ağladığımı anlamasın falan deriz. Kesinlikle önermiyorum. Bu çocuğa şunu öğretmek oluyor. Bak yavrum, hayatın boyunca eğer üzülürsen içine at, tamam mı? Sakın söyleme kimseye. İçine at, kendini ye bitir. Bunu çocuğunuza öğretmeyin. Eğer üzüldüyseniz, ağlıyorsanız çocuğunuza söyleyin. Şu an canım bir şeye sıkıldı, üzüldüm. Anlatabileceğiniz bir şeyse anlatın. Anlatamayacağınız bir şeyse sadece üzgün olduğunuzu, bir süre sonra geçeceğini söyleyin. Ve geçtiği zaman da, toparlandığınız zaman da ona yine bunu söyleyin. Bak şimdi kendimi daha iyi hissediyorum. Böylelikle o sizin, hani genellikle söylemiyoruz ya çocuklarımıza üzüldüğümüzü, ağladığımızı. Orada çünkü bir anksiyetemiz, kaygımız var. O da paniklemesin, üzülmesin diye. Çok kolay bir şeyle bunu ortadan kaldırabilirsiniz. Toparlandığınızda gidip çocuğunuza söyleyerek. Gülümseyen bir yüz ifadesi. Bak şimdi kendimi çok iyi hissediyorum, geçti. Çocuğa ikinci sağlıklı mesajı veriyorsunuz. Duygular böyledir yavrum, değişir. Bazen kötü hissedersin, bazen iyi. Hayat böyle bir şey diye sağlıklı bir mesaj veriyorsunuz ona. Öbür türlü hep iyi göstermek zorundasın herkese. El aleme kötü gösterme kendini ama içine at, üzül, kahrol ama kimseye kötü gösterme kendini diye çok yanlış bir mesaj veriyorsunuz.
Depresyona hazır bireyler yaratıyorsunuz. Ondan sonra onları hayatın berbat <laughs> yollarına savurduğunuz zaman hemen depresyona giriyorlar. İçlerine kapanıyorlar. Çok daha üzgün, kaygılı oluyorlar. Panik atak oluyorlar mesela. Psikologlara gidiyorlar. Panik atağım var. Niye? Bende hiç böyle bir şey yoktu. E çünkü çocukluğundan beri sen duygunu hiç dışarı yansıtmamışsın da o yüzden yansıt. Yok ben anlatamam. İçime atarım. Neden? Nedeni ben söylüyorum, o bilmiyor. Öyle öğrenmişsin çünkü. Sana öyle öğretilmiş. Sonra biz seanslar boyunca, aylar boyunca duygusunu dışarı <laughs> yansıtması için yetişkini öğretmek daha zor oluyor, inanın bana. Çocuklara öğretmek çok kolay. O yüzden en başından siz dediğim gibi yapın. <clears throat> Klişe başka bir cümlem, model olun ve e, çocuk olduğunu unutmayın lütfen. Her yaş grubunda bunu hep söylüyorum. Geldik altı yaşa. Bu çocuk çok değişti diyen var mı bilmiyorum ama altı yaşta demediyseniz de diyebilirsiniz ilerleyen dönemlerde, söyleyeyim size. Hiç böyle değildi, bu çocuk çok değişti, bir şey oldu buna. Laflarını çok duyuyorum. altı yaş, genellikle böyle başvurdukları zaman anne babalar altı yedi yaşlarında mı diye soruyorum çocuk için. <clears throat> Bir anda böyle bir kararsız, bir tembel, böyle bir bir şey yapmak istemeyen, bir üşengeç, bir isteksiz falan. Böyle bir hale girebilir çocuğunuz bu dönemde. Beklendik bir ruhsal değişim bu. Paniklemeyin. Hani Terrible Two dediğimiz meşhur bir şey var ya, o iki buçuk, iki, iki buçuk yaşlarında böyle bir kabus dönemi vardır. Birçok kişi geçirir onu böyle. Kabul etmez, bir inatçıdır, bir huysuzdur. Allah'ım ömrüm tükenecek benim bu çocukla dediğiniz bir dönem vardır ya. Sanki böyle onu hatırlatan bir şeyler yapmaya başlar. O yüzden bir tedirgin olabilirsiniz yine. İşte o yüzden diyorum ya, beş yaşta ikinci çocuk karar verildi, verildi, verilmedi. <laughs> altı yaşta hayır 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 sakın sakın falan diye tekrar geri dönüş olabiliyor. <laughs>